Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kekeme Gamer kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım afiyettesinizdir. Bugün Galatasaray'ın belki de en zor deplasmanı. Evet, Manchester City deplasmanındayız. Şu an toplamda on bir puandayız. Yani on iki puana çıkar mıyız? Ben on üç on dörde çıkarız diye hesapladım ama buradan galibiyet alırsak ki City deplasmanı tabii ki yani zor. Çıkarız ama alamazsak ne yazık ki çıkamıyoruz. Yani ben çünkü e, bunun başından beri on üç on dört puanda çıkarız diye hesap ettik. E, şu an on bir puandayız. Takım tabii yine bildiğiniz gibi Osimhen, Burak, İlkay, Sane, Torreira, Lemina, Eren, Bardakçı, Sanchez, Singo ve Uğurcan. Hadi bakalım. Vallahi umarım Şampiyonlar Ligi son maçımız. Umarım kazanırız ya. Ya kazanırız diye ümit ediyorum. Ya kazanırız umarım yani. Evet. Vallahi zor maç. Zor maç, zor maç. Ah be. Icardi'yi kadroya almayı unuttum.
Sense the anticipation around the ground today.
Neyse. Icardi'siz oynayalım. Icardi sakatlandı.
Both these teams would love to get to the knockout stages, so it's always helpful to win your first game.
Evet, City deplasmanı zor olacak ve Manchester City başlıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, destur.
And a look at the starting eleven for Manchester City. Stefan Ortega begins in goal.
Sanchez, Lemina,
Alongside Josko Gvardiol in central defence. Rodri plays with Mateo Kovacic in the centre of midfield.
Burak,
And the
Burak, Burak hemen kaleyi denedi.
Galatasaray. Uğurcan Çakir is the goalkeeper.
Hemen Kovacic,
With Mario Lemina in the centre of midfield.
Savinho.
And the striker today is Victor Osimhen.
Hemen geçti Eren önüne, aferin Eren.
Sané. Lemina. Victor Osimhen.
İlkay. Ah İlkay. Burak, hadi Burak, hadi Burak, ya da Burak İlkay'a, İlkay hadi kaleye, İlkay kaleci of lan be. Sane, ulan, ulan, <laughs> Sane, ulan Sane durdun, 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 durdun. Bütün Şampiyonlar Ligi maçlarına durdun. Bu maçın ilk dakikalarında gol attın. Helal olsun sana. Helal olsun. Topu soluna çekti. Düzgün bir vuruş. Tekrar izliyoruz Sane. Sol ayağıyla sert vurdu. Eski bir Manchester City'li Manchester City'ye City, Manchester City'ye golünü attı. bir sıfır öndeyiz. Dediğimiz gibi bu maçı kazanırsak gruptan çıkıyoruz.
Players maybe. Can they find a response now?
Çok güzel. Sanchez.
Aa, offside.
Execution.
Offside.
Looked as though he might be onto something, but his timing left a bit to be desired.
Olmadı. Çok hızlı kaçtı be.
Just been too Doesn't need to make his movement quite so early.
Osimhen gel buraya doğru. Çok güzel, aferin. En azından uzaklaştıralım arkadaşlar. Oo. Savinho. Of of, Savinho.
Looks promising. Chance to equalise.
Dışarı mı vurdu? Bizden mi lan?
Wanting the goalkeeper.
Korner mi?
Wrong decision, I would say.
Kale vuruşu. Dakika on üç. Güzel.
Singo.
Ah be Barış'ım be. Ah be Barış'ım be.
Nice ball over the top.
Çok güzel be Singo. Aferin Singo.
But did his job.
Uğurcan.
Abdülkerim Bardakcı. Here's Lemina.
Lemina. Barış. Barış.
Beautiful pass.
Uzağa doğru oynadı.
Osimhen.
Sane. Ah be Sane be. O gelişinde vuracaktın abicim sen. Nereye attı? Singo orada rahat. Dakika yirmi iki. Abdülkerim.
Lemina.
Ah be. Oy Uğurcan. Uğurcan. Pep Guardiola maçı tabii yakından takip ediyor şu an oyuncularını. Oy Uğurcan yapma be. City golü buldu.
Well, here we can see it again. Look at the way he
Kovacic.
And then the shot is
Penaltı noktasının biraz gerisinden Kovacic sert ve düzgün vurdu.
what
Ya Eren, Eren. Eren orada kalksanıza ya. Çok güzel Eren be.
Osimhen.
Lemina. Wilfried Singo. Beating the defender.
Ay Osimhen oldu offside, oldu offside. Tüh.
One for the offside flag.
Ah be Burak'ım. Burak da Galatasaray'a yani dönmüş diye haberler var, bilmiyorum şu anda. Ben bu videoyu çekerek ah be ulan oğlum.
Kovacic. He's
Ah.
Assessment of the situation at the back.
Hocam. Offside.
Yilmaz doesn't have to do it on his own.
İlkay ilk ah be. Ulan güzel dönde kaldı İlkay'ın ama olmadı be. Sanchez sakin. Sanchez sakin. Sanchez Sanchez.
It's opening up for them.
Ne oldu?
And they will be awarded a free kick for that.
Ha. Dedim el falan mı verdi acaba? Lemina.
Lemina. Sané has it.
Galatasaray'ın tek golünü atan kişi.
It's a decent looking attack.
Ah be.
Superbly by Kovacic.
Abi kap, kaçırmayın adamları ne olursunuz ya. Ay çok iyisin be Uğurcan.
To be one. Osimhen.
Barış. Ulan Barış be.
Goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Korner. Aferin Barış. Hadi ilk yarının son pozisyonu. Hadi şöyle bir güzel bir orta.
To deliver it
Ah be. Çık kafayı Sanchez. Güzel.
Gundogan. Cuts it back. Sanchez.
Ah be. İlk yarı bitti. Pozisyonu harcadık ya. Harcadık, pozisyonu harcadık abi. Pozisyonu harcadık ya. Kötü oldu o.
Underway then in the second half. Two teams maximum exceptional strength.
Eren. Eren.
Ulan. Tut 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 tut. Ah be. Barış. Ulan oğlum kime indirdin Barış ya? Oy çok iyi gitti. Ulan o çok iyi gitti lan. İlkay. Ulan oğlum burası, burası maç lan. Savinho mudur nedir arkadaş ya? Ulan Eren'i geçti eyvah. Ay ulan o ne lan öyle fişek gibi adam lan. Vallahi billahi yani var ya. Uf Singo. İki tane müdahale yaptı Singo vallahi. Ay Singo yapma Singo. Uf o nasıl orta lan? Biz şöyle bir oyuncu değişikliği yapalım da. Yani taktiksel değişikliğe gidelim. Hani şöyle dört dört iki yapalım. Ama işte Lemine'yi çıkartalım. Lemina'nın yerine oraya kim alacağız? Şöyle yapalım. Burak'ı ileri alalım. Lemina'nın yerine de Yunus'u alalım. Evet. Böyle oynayalım. Icardi yok çünkü. Ya oğlum ya. Çok güzel bir Abdülkerim be.
Uş. Ulan lan o nasıl geçti lan? Hocam ya vallahi billahi hocam ya. Ya bizim bu ikidir Avrupa, Avrupa maçlarında çektiğimiz nedir ya? Durdurduğuna göre kırmızı vereceksin. Yaşa. Hayret bir şey ya. Ya ikidir Avrupa maçlarında böyle yani Atletico maçında da en son böyle dövdüler resmen bizi lan. Hala itiraz ediyorsun. Neye itiraz ediyorsun lan? Gitti. Çok bastık.
And rightly so. That's such a poor free kick.
Ya durduramadık şu adamı ya. Vallahi durduramadık şu adamı ya bugün. Ey be İlkay be. Çok iyi vurdun ama olmadı be İlkay'ım be. Ulan arkadaş. Hocam ya hocam Allah'ını seversen yani. Biraz da bize verin be. Ulan bu kim gidiyor arkadaş? Yorulmadı da maçın başından beri ya. Vallahi yorulmadı da ya. Beygir gibi koşuyor lan oradan o.
All about the pace of the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive positions, and the finish is just as good. That's an excellent goal.
Sana senin de var ya iyi ki bir tane attın ha. Şiştin ya.
Kaldır kaldır asla kaldın zaten.
Well, it's a matter of inches there, but he just went a fraction too early.
Aa, ulan oğlum bırak. Abi yazık oldu be. Yine gitti. Sane senin ayağının ortasına be Sane be. Ayağının ortasına be.
Well, if they are going to get back into this, those have to take.
Ulan bizi şişirdin ya. Uy! Ulan Torreira kariyer golü attı Şampiyonlar Ligi'ndeki. Vallahi kariyer golü attı ya. Ne oldu lan? Ulan be. Oy Torreira Torreira. Bitirdi.
Start, you've got to say.
Yeah, they'll be disappointed.
Ne yazık ki Şampiyonlar Ligi'nden elendik.
It's an uphill battle in the opening game.
on bir puanla.
It comes down to how they bounce back.
Olmadı. Güzel oynadık.
Try to make a better performance next time out.
Hakikaten birbirinden güzel de goller attık. İki golümüz de çok güzeldi.
And in the final analysis, a really positive performance from this lad.
Ne yazık ki deplasmanda City'ye dayanamadık.
He looked a top-class player today. Every time he touched the ball, he was a threat, and he worked so hard for the team as well.
Olmadı arkadaşlar. Gerçekten olmadı. Yazık oldu.
What a good display that was.
on bir puan oluyor değil mi? Sayalım. Sayalım diyorum. Aklımda kaldıysa tabii. Şimdi Frankfurt'a yenildik. Liverpool'u yendik. Liverpool'la berabere kaldık bir. Bodo'yu yendik. dört. Monaco'yu yendik yedi. Atletico Madrid'i on. Doğru. Burada da beraber, burada da yenildik. on. Şeyle berabere kaldık. Union'la berabere kaldık galiba on bir. Olmadı arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Haydi eyvallah.